Cesedimizi çiğnemeden olmaz dediler, Love Erdoğan gitti, tek sevdamız Atatürk geldi. İzmir Selçuk'ta A K P İlçe Başkanlığı tarafından ilçenin farklı noktalarına astırılan Love Erdoğan pankartları izinsiz olduğu gerekçesiyle belediye ekiplerince iki kez kaldırılmıştı. A K P İlçe Başkanı Selim Girbiyanoğlu ise buradan Belediye Başkanı Sayın Filiz Sengel Ceritoğlu'na seslenmek istiyorum. on dokuz yıldır Cumhurbaşkanımızın arkasında duran milletimizle beraber bizler de aynı şekilde durmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımıza sevgimizi belirttiğimiz bu görselleri Selçuk meydanlarından kaldırmak ancak cesedimizi çiğnemekle mümkün olur demişti. Kararıyla büyük destek alan Efes Selçuk Belediyesi ilçeyi Tek Sevdamız Atatürk ilanlarıyla donatmaya başladı. Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, yapılan çalışmaya ilişkin fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşarak "Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğiz" sözlerini kullandı.